Önceki halim buydu. Yani ameliyattan sonra uzun süre 6 ay 7 ay görüşmediğim insanlar beni sesimden falan tanıyorlar. İlk başta tanıyamıyorlar. Feyza hocam siz misiniz? Şeklinde çok defa karşılaştım insanlar tanıma konusunda sıkıntı yaşadık yani. <laughs> Adeta yeniden doğmuş gibiyim. Evet. 100, 103 kiloydum. Yani hareket kısıtlılığım oluyordu. Çok çabuk yoruluyordum. Merdiven çıkmakta çok zorlanıyordum. Sürekli bir yorgunluk hali oluyordu. Ben de bir de Hashimoto dediğimiz hipotiroidi olan bir hastalığım vardı. Kilo vermekte bu beni güçleştiriyordu. Kilo verme sürecimde de. Diyetisyene çok gittim. Sonrasında tekrar aldım. Yani sonra Namık Hocam yardımcı oldu. Ameliyat sürecine girdik. Çok memnunum şu süreçten. Verdiğim kilolardan 30 kiloya yakın bir kilo verdim. Bedenim daha rahat, hareketlerim daha kolay. Merdiven inip çıkarken yorulmam olmuyor. Güzel yani ben mutluyum. İyi ki oldum. Bilmiyorum, ben yemek yemeyi çok seven biriyim. Çok severdim yani. Yani tok olsam da bir şeyler yerdim ekstra. Ama bu ameliyattan sonra o porsiyonum da küçüldü, ekstralarım da düştü. Yani güzel bir yaşam tarzı oluştu bence.
Çok, çok kilo vermiş. Ama şöyle, sen aslında o haliyle de güzeldin ama bence böyle çok daha güzel. Teşekkür ederim. Kesinlikle. Kesinlikle. Ne kadar kiloluymuş.
Ameliyat oldum. Çok şükür çok iyiyim. Herkese de tavsiye ederim yani. 40 kilo verdim. Çok şükür çok iyiyim. 5 katlı merdiveni yürüyerek çıkabiliyorum. Yorulmuyorum. İşimi kendim yapıyorum, her işimi.
Ersan Bey, en son 16'sında gelmiştiniz.
Evet, iyiyiz hocam.
12 gün olmuş.
Evet.
Ya da hareket etmeyin. Kilo ölçümü tamamlandı. Üzerine yerleştirin. Kollarınızı düz tutun.
Herhangi bir fizyolojik açlık yok. Duygusal yemede ise olumsuz duygu ve düşüncelerle baş edemediğimiz zaman, bu düşüncelerle baş etmekse daha çok biz kilomuzdan memnun değilizdir ve kendimizi sürekli kısıtlarız. Ve buna bağlı süre sonra tıkınırcasına yeme atakları gelişebilir. Bu da bizi obeziteye götürebilir.
Zaten hipertansiyon hastalığım vardı. Şeker hastalığı da çıktı kilodan dolayı. Geldim, burada görüştüm hocalarımla. Onlar da yaptıkları tetkiklerden sonra benim kilo vermem gerektiğine karar verdiler. Bunun da diyetle, ilk önce diyetle olabileceğini söylediler. Yani aşama aşama diyet, diyet olmazsa işte mide botoksu, mide balonu, Ve kilomun şeye uygun olmadığını gördüler. Yani mide küçültme ameliyatı da yapılıyor burada. Ona gerek görmediler şu anda. Ben diyetle 4,5 ayda 16 kilo verdim.
Obezite aslında dünyada artık pandemi olarak tanımlanıyor. Globesite diyoruz. Ve dünyada ciddi maddi harcamalara neden olan, çünkü ülkelerin sağlık harcamalarının yaklaşık 1/4'üne sebep olan bir hastalık haline geldi. Vücut kitle indeksi 40'ın üzerinde olan hastalar ameliyat olabilir. Bunun yanında vücut kitle indeksi 35'in üzerinde olup yanında işte diyabet yani şeker hastalığı, uyku apnesi, hiperkolesterolemi yani kan yağlarının yüksekliği gibi ek hastalığı olan hastalar da bu ameliyatı olabiliyorlar. Son yıllarda eğer hastanın şeker hastalığı varsa ve medikal tedaviyle tedavi edilemiyorsa ve insülin rezervleri yeterliyse vücut kitle endeksi 30-35 arasında olan hastalarda da bu metabolik cerrahi dediğimiz işlemler yapılabiliyor. Ama bunların hiçbiri tek başına mucize değil. Sonuçta cerrahi yapıldıktan sonra bizim amacımız hastaya sağlıklı beslenmeyi öğretmek ve hayatına egzersizi katmak. Bu nedenle ekibin içinde mutlaka bir hekim, bir diyetisyen, bir fizyoterapist ve bir psikoloğun olması gerekiyor. Çünkü hastaların ciddi psikolojik destek alması, nasıl spor yapması gerektiğini, nasıl egzersiz yapması gerektiğini öğrenmesi gerekiyor. O nedenle tek bir metotla hastalarda %100 başarı sağlamak ya da yüksek başarı sağlamak uygun değil. Son bir yılda obezite merkezimizin hani çeşitli yöntemlerle tedavisiyle kaybedilen ağırlık yaklaşık 2,5 ton gibi bir rakama ulaştı. Hani bu biz büyük bir başarı mıdır? Belki bölgemiz için büyük bir başarıdır ama biz obezitenin mutlaka mücadele edilmesi gerektiğine inanan bir ekibiz. Genellikle tüm dünyada en sık yapılan ameliyat tüp mide ameliyatı, yani sleeve gastrektomi. Ama hastanın ciddi mide fıtığı, reflü gibi hastalıkları varsa, yapılan işlemlerde farklı şeker hastalığı varsa bazen bypass da yapılabiliyor. Hastanın hastaya göre, hastanın vücut ağırlığına göre, ek hastalıklarına göre hangi ameliyat yapacağımıza karar veriyoruz. Her hasta için tek bir metot, her hasta için uygun değil zaten.
Detaylı ölçümlerine göre hastamızın cerrahi tedavi mi olması lazım? Diyetle, egzersizle mi devam etmemiz lazım? Yoksa medikal yani ilaçla mı tedavi olması lazım? Buna karar verip bir yol izliyoruz. Buradaki en büyük fark, biz hastamızı düzenli olarak takip ediyoruz. Yani bir kere görüp bırakmıyoruz ve sürekli kontrollere çağırıyoruz. Herhangi bir kan değerlerinde değişiklik olmuş mu ya da zayıflamasında durma olmuş mu? Bunları yakından takip ediyoruz.
Yani çocukluk çağında %20'ye yakın buldunuz değil mi ilk?
Evet.